Ağam olasan, Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer var. Alemin gözü çıksın, alemin gözü çıksın,
Sevmeseydim
ezelden, sevmeseydim ezelden.
Bu kadar mıydı?
Kuaförüm Sensin stüdyosunda haftanın finaline hoş geldiniz efendim. Ne güzel bir açılış oldu bu böyle.
Evet, çiğ köfteli.
Acıya doymadık diyorsun.
Evet, acıya doymadılar ama işte bu kez acısız yaptım.
Acısız.
Evet. Kıymadım arkadaşlarıma, haftanın final günü dedim.
Hep finallerde bir numara.
Dün zaten yeteri kadar.
Her finalde bir numara.
Ah Tuna ah, her şeyin altında bir şey arasan iyilik, iyilik yaramıyor sana. Meyve tabağı veriyoruz beğenmiyor. Çiğ köfte yapıyor. Ne yapalım sana?
Nedense de hep finallere denk geliyor. Ben de bunu anlamıyorum.
Şimdi bakınız.
Biz sizin görkeminizden, ihtişamınızdan başka bir yere bakamıyoruz efendim öncelikle.
Bu şey
Bu ne güzellik.
Lütfen bakınız.
Ne özel.
Benim, benim. Teşekkür ederim. Siz aynaya bakınız lütfen. Ee, şimdi sayın moderatör.
Buyurun.
Bir de e, Turhan Bey'e bir sorunuz nedir bu diye ne cevap verecek?
Turhan ne oluyor burada? Nedir?
Ee, çiğ köfte. <laughs>
Yani çiğ köftenin yapmalarının bir amacı var mı?
Bence hiçbir amacı yok. Ben çok samimi buluyorum Urfalıların. Asla e, jüriye oynamadıklarına inanıyorum. E, çiğ köfteyle hepimizi karnı doyacak bugün.
Buyurun. Aferin evladım.
Çok yapmış, hepimize yetecek diye düşünüyorum.
Evet.
Ee, öpücük verdin mi? Bana değil.
Ha. Çiğ köfteyi sen de
Bülent Hanım'ın özel isteğiydi sizden çiğ köfte.
Ellerinize sağlık çocuklar.
Afiyet olsun şimdiden efendim.
Allah razı olsun.
Sizden de ne demek?
Kaç saattir yoğuruyorsunuz?
Ben daha hiçbir şey yemedim.
Bir getir bari yap, orada yoğurup duruyorsun.
Sen bir tane ver ağzıma benim.
Hadi bakalım.
Bizde tabii kıymetli olanlara verilir bu. Onu da söyleyeyim.
Ne?
Kıymetli olanlara marulun göbeğin ortası verilir.
Tabii ki.
Evet.
Zaman Bülent
Evet, kıymetli
Tabii ki.
Hanım'a.
Çünkü
Herhalde.
olanlara verilir.
kıymet görüyor. Kıymet!
Çiğ köfteci Songül'den. Limon yer misiniz efendim? Alır mıydınız?
Ben limon yemem.
Yemiyorsunuz. Buyurun efendim.
Bilal. Sorsana çiğ köfte dükkanı nerede?
Biz oynuyoruz, yemiyoruz. Niye siyah durmuyor ya? Songül marulsuz çok az alabilir miyim?
Marulsuz.
Minicik. Marul.
Minicik tamam.
Tadına bakmak için. Hani verirsiniz ya böyle tadına bakmak için.
Gayet güzel olmuş Songül, eline sağlık.
Evet, tadımlık şöyle.
Evet evet.
Şöyle buyurun.
Canım teşekkür ederim.
Songül abla ben de böyle bol nar ekşili bir lavaş arası.
Oo, çiğ köfteci Songül buyurun efendim.
Bize de iki porsiyon.
Yalnız baba dürümler çok pahalı, onu söyleyeyim ona göre.
Ben acısız yerinden alabilir miyim? Acı yiyemiyorum.
Tamam, sıraya girin, ona göre paralarınızı hazırlayın.
Hepsini ödeyeceğiz. Devam et evladım.
Ağaya beleş bizde. Sıkıntı yok ama arkadaşlar hepsi ödeyecek. Kusura bakmasınlar. Ben iki saattir yoğuruyorum.
Sen bize oradan bir dört kişilik aile boy sarsana.
<laughs> Aile boy, aile boy derken.
Bülent Hanım nasıl buldunuz çiğ köfteyi?
Çok güzel.
Çok beğendim. Gel kızım.
Ben de çok beğendim. Lokum lokum.
Evet.
E, tepsiyi koysana oraya, hazırladın. Şöyle marulları.
Süper ötesi.
Ko- sen komple tepsiyi getir.
Ha?
Sen getir
Evet.
Sana ne oluyor?
yavrucuğum böyle. Aa, aa, Bülent'im biraz önce tavuk yedirdim ona ben.
İstersiniz diye.
O durmadan yiyor.
Ya kendim?
Ağzı hiç maşallah.
Hoş.
Fırın kapağı gibi böyle açık.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.